Merhaba dostlar, bugün sizlerle farklı bir konu. Sokakta nasıl kavga edersiniz? Unutmayın arkadaşlar, konuşma yapmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Dövüş sporları kavga etmek için değildir, kendini savunmak içindir. Benim burada öğreteceğim şeyi kavga etmek için değil, lütfen kendini savunmak için kullanın. Birinci öğreteceğim şey arkadaşlar, nasıl yumruk atılır? İkinci öğreteceğim, kendinize nasıl zarar vermeden yumruk atacağız. Çünkü millet bilmiyor, nasıl yumruk atacağını bilmiyor, kendine zarar veriyor. Yani karşıya vurdum diyor, yani karşıya zarar verdim diye düşünüyor ama kendine sakat diyor. Bunların hepsi... Arkadaşlar yumruk alacağınız zaman, yumruk atacağınız zaman baş parmak dışarıda kalacak, içeride kalmayacak. Vurduğunuz zaman parmağına zarar vermeyeceksin. Parmak dışarıda. Şu şekilde duracak. İkinci kural. Hiçbir zaman karşınızdaki çocuğun ya da yetişkinin ya da diyemeyeceğim ne olursa kafasını buralarına yumruk atmak yok. Buralara vurursanız arkadaşlar buradaki kemik şu kadar büyük, kalın bir kemik. Sizin tarak kemikleriniz küçücük kemik, şu kadar bir şey. Tamam, ben buraya yumruk atarsam en fazla sallanır. Hani başı döner, sallanır ama zarar görmez. Ama senin tarak kemiklerin, senin bileklerin kırıla, kırılabilir, zarar görebilir, burkulabilir. O yüzden yumruk, yumruk atacağımız zaman her zaman ya çene hizasını atacağız ya burnu atacağız. Burun, çene. Kesinlikle baş yumruk atmak yok. Kendine zarar vermeyeceksin. Arkadaşlar sokakta bilmeyen bir insan size yumruk atamaz. Ne yapar? Emir savur. Savurur. Bakın şunu yaparsanız ondan kurtulursunuz. At Emir bir daha. Sadece belimi küçük geri çektim. Çünkü bu adam bunu yumruk atmıyor. Bu sadece kolunu savuruyor bana. Bak çektim. Sağ direkt vurabilirsin. Çok basit. Bak yapacağımız şeyler arkadaşlar. Yumruk, savur yine. Çekiyorum. Yumruk atıyorum. Yumruk atmayı bilmiyorsa arkadaşlar YouTube kanalımda, YouTube'un kanalımda e, bir tane video var. İzlerseniz nasıl yumruk atacağınızı öğrenebilirsiniz. Çok basit. Şunu yapmanız yetiyor. At bir daha. Minimal bir hareket. Sadece belimi geri çektim. Onu boşa çıkarttım. Kendime zarar görmedim. Ve at Emir bir daha. Ben boşa çıktığım zaman bakın onu avlayabilirim. Ona sağ direkt vurabilirim. Sol kroşe vurabilirim. İkinci arkadaşlar. Üstümüze davar gibi koşan bir çocuk karşımızda. Üstümüze koşacak. Onu nasıl engelleyebilirim? Emir koş üstüme. Bu. İnanın bakın bunu sert vurursam bu nefesi de kesilir. Karnı da zarar görür. Yere de düşer. Bir daha gösteriyorum. Ya, bir adım adım göstereyim. Sol dizimi kaldırdım. Bak diz havada. Parmak ucunu da ittirdim. Parmak ucuyla. Emir bir daha koş. Bir. Bak. Bu kadar basit. Başına göster. Arkadaşlar son tekniğimiz direkt düz sağ kroşe. Arkadaşlar bundan önce attığım videoyu izlerseniz nasıl yumruk atacağınızı göstereceğim. Bu videoda söylemiyorum. Bir dahaki videoda, bir dahaki videoya giderseniz görebilirsiniz. Gel. Gel. Rakip karşımda. Bak kavgada genelde kollar aşağıda olur. Rakip bak kol, kollar yukarıda bekliyorsa inanın o size ilk vurması yumruğu atacak, hazır bekleyin. Bunu baştan söyleyeyim. Eğer o çocuk elleri aşağıda size geliyorsa bu çocuk yumruk atmayı bilmiyor.
Kavga etmeyi bilmiyor, dövüş sporlarını bilmiyor. Çünkü dövüşü bilen bir insan sürekli tetikte olur. Kavgada bile olsa eller sürekli yukarıda olur. Yani kavga etmeyeceksin. Rakibe buradaysan bile ellerin burada olacak. Çünkü o sana vurma şansı çok yüksek. Ne yapıyoruz? Çok basit bir teknik. Aşırı basit bir teknik ve en etkili teknik. Gel Emir. Üstüme geliyor. Tam çenesine sağ kroşe. Ama çeneye vurmazsam bunun bir etkisi yok. Burayı vurursam bir etkisi yok. Çene. Burayı vurursam şişer. Buruna vurursan kırılır. Çeneye vurursan bayılır. Gel. Çak çenesine.